Adaletin Yolunda Ömer. Hazreti Ömer Mekke'de doğmuştu. Küçükken çobanlık yapar, babasının koyunlarını güderdi. Büyüdüğünde ticaretle ilgilendi. Kervanlarla uzun yolculuklara çıktı, mallar sattı, alışveriş yaptı. O zamanlar Mekke'de herkes onu tanırdı. Çünkü o, şehirde sözü dinlenen, fikirlerine değer verilen biriydi. Eğer iki kabile arasında bir anlaşmazlık olursa Hazreti Ömer çağrılırdı. Çünkü o ne derse herkes kabul ederdi. Aynı zamanda elçilik görevini de yapardı. Savaş çıkarsa başka kabilelerle konuşmak için onu gönderirlerdi.
alamulaka nokta com.
Çünkü onun konuşması açık ve doğruydu. Hazreti Ömer o zamanlar henüz Müslüman olmamıştı. Ama kalbinde hep doğruluk, dürüstlük ve adalet vardı. Bir gün Mekke'nin sıcak sokaklarında hızlı adımlarla yürüyen biri vardı. Bu kişi Hazreti Ömer'di. Çok öfkeliydi. Elinde kılıcıyla peygamberimizi bulmaya gidiyordu. Onu öldürmek istiyordu. Ama bu yolculuk sandığından bambaşka bir yere varacaktı. Yolda karşısına Nuaym adında bir sahabi çıktı. Ömer'in halinden şüphelendi ve sordu. Ey Ömer, nereye gidiyorsun? Ömer kararlı bir şekilde, Muhammed'i bulacağım. O, atalarımızın dinini bozdu. Onu öldüreceğim, dedi. Basiretli sahabi Nuaym, durumu Allah Resulüne bildirmek için zaman kazanmak niyetiyle şöyle dedi. Sen önce kendi evine dönsen iyi olur. Kız kardeşin Fatıma ve enişten Said çoktan Müslüman olmuşlar bile. Bu sözler Ömer'i şaşırttı. Bir anda yönünü değiştirdi. Öfkeyle kardeşinin evine gitti. O sırada Fatıma ile eşi Said'in evinde bir misafir vardı. Habbab radıyallahu an onlara Kur'an-ı Kerim öğretiyordu. Tam o anda dışarıdan sert adımlar duyuldu. Ömer geliyordu. Habbab hiç vakit kaybetmeden arka odaya geçti. Fatıma da Kur'an sahifesini eline aldı ve hemen sakladı. Ömer kapıya yaklaştığında içeriden bir şeyler okunduğunu duymuştu. Eve girince, "Neydi o işitmiş olduğum sözler?" diye gürledi ve eniştesine bağırdı. Onu hırpalamaya başladı. Onları ayırmaya çalışan kız kardeşine vurdu. Ama Fatıma korkmadı. Gözlerinden yaşlar süzülürken şöyle dedi. Ne yaparsan yap Ömer, biz Allah'a inandık, bu yoldan dönmeyeceğiz. Bu sözler Ömer'in kalbine bir ok gibi saplandı. Kardeşinin yüzündeki kanı görünce mahcup oldu. Neydi o okuduklarınız? Getirin, ben de göreyim, dedi.
Kız kardeşi Fatıma, "Kur'an'a ancak temiz eller dokunabilir," dedi. Ömer hemen kalktı, gusül abdesti aldı. Sonra sayfayı eline aldı. Okumaya başladı. Taha, biz sana bu Kur'an'ı sıkıntı çekesin diye indirmedik. Kelimeler kalbine işliyordu. Sanki içindeki karanlık dağılmaya başlamıştı. Kur'an onun kalbini aydınlatıyordu.
alamulaka nokta com.
Bu sözler bir insanın yazabileceği bir şeye benzemiyordu. Okudukça her harf kalbine işliyordu. Ömer durdu ve "Bu sözler ne kadar güzel, ne kadar değerli," dedi. Tam o sırada Habbab saklandığı yerden çıktı. "Ey Ömer! Resulullah dün gece şöyle dua etti. Ya Rabbi, İslam'ı Ebul Hakem bin Hişam veya Ömer bin Hattab ile teyit eyle." Bu sözler Ömer'in yüreğini iyice yumuşattı. Artık kararını vermişti. "Ey Habbab, sen beni Muhammed'in bulunduğu yere götür de Müslüman olayım," dedi. Habbab, Ömer'in gözlerindeki kararlılığı gördü. Artık bu yürek başka bir yola yönelmişti. Gönlünde bir ışık doğmuştu. Hemen birlikte yola koyuldular. Ama bu kez adımlar öfke değil, iman heyecanı taşıyordu. Her adım kalbine daha çok nur serpiyor gibiydi. Her adım Resulullah'a biraz daha yaklaştırıyordu onu. Erkam'ın evine vardıklarında kapıda Hazreti Hamza vardı. Belindeki kılıçla dimdik durmuştu. Nuaym daha önce gelmiş, olabilecekleri haber vermişti. Herkes tetikteydi. Çünkü Ömer'in hangi niyetle geldiğini kimse bilmiyordu. Tam o sırada Allah Resulü dışarı çıktı. Avluda Ömer'le karşı karşıya geldiler. Peygamberimiz sakin bir sesle sordu. "Ne için geldin ey Ömer?" Ve Ömer kalbindeki inancı hiç tereddüt etmeden söyledi. "Müslüman olmaya geldim ya Resulallah." Bu sözle birlikte Peygamberimizin yüzünde bir sevinç doğdu. Kalbi şükürle doldu. Sonra yüksek sesle "Allahu Ekber" dedi. Evdeki bütün sahabiler bu sözleri duyunca aynı anda hep bir ağızdan "Allahu Ekber, Allahu Ekber" diye haykırdılar. Çünkü artık İslam en cesur yüreklerden birini daha kazanmıştı. Peygamberimizin duası kabul olmuştu.
Hazreti Ömer, Müslüman olmadan önce Müslümanlara çok zorluk çıkarıyordu. O çok güçlü, çok cesur biriydi ve insanlar ondan çekinirlerdi. Ama kalbi yumuşadı, içi aydınlandı ve Müslüman oldu. Onun Müslüman olduğunu duyan herkes çok şaşırdı. Çünkü artık Müslümanlar daha güçlüydü. Hazreti Ömer yanlarındaydı.
Alamulaka nokta com.
Bu durum Müslümanlara büyük bir cesaret verdi. O gün ilk defa hep birlikte Kabe'ye gidip açıktan namaz kıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun doğruyla yanlışı ayırma konusundaki keskin görüşünü çok beğendi. Bu yüzden ona Faruk adını verdi, hak ile batılı ayıran demekti. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra Peygamberimizin yanından hiç ayrılmadı. Hazreti Ebubekir'den sonra Peygamberimizin en büyük yardımcısı oldu. Onu her zaman korudu, destekledi. Peygamberimiz bir karar alacağı zaman Hazreti Ömer'e de danışırdı. O da elinden gelen her yardımı yapardı. Hazreti Ömer'in kızı Hafsa da Peygamberimizle evlendi. Böylece Hazreti Ömer Peygamberimizin kayınpederi oldu. Peygamberimiz vefat ettiğinde Hazreti Ömer bu acıya dayanamadı. Öyle üzüldü ki kimseyi bu habere inandırmak istemedi. O kadar derin bir sevgiyle bağlıydı ki bu haberi kabullenememişti. Ama sonra Hazreti Ebubekir durumu herkese açıkladı. Herkes sakinleşti. Hazreti Ömer de bu zorlu dönemde en büyük destekçi oldu. Hazreti Ebubekir halife seçilince hep onun yanında durdu, ona yardım etti. İslam'ı korumak ve yaşatmak için her şeyini ortaya koydu. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra İslam devletinin ikinci halifesi oldu. Görevi çok büyüktü ama o bu sorumluluğu büyük bir ciddiyetle üstlendi. Artık sadece Medine'deki Müslümanlara değil, çok daha geniş topraklara da rehberlik ediyordu. Onun zamanında pek çok yer İslam topraklarına katıldı. Bütün bu yerlerde insanlar artık Müslümanlarla birlikte yaşıyordu. Bu yeni yerlerdeki insanlar Müslümanların adaletli davranışlarını, güzel ahlaklarını görünce çok etkilendiler. Bazıları Müslüman oldu, bazıları ise kendi dinlerinde kalmak istediler.
Alamulaka nokta com.
Ama kimse onlara zorla bir şey yaptırmadı. Herkes huzur içinde yaşadı. Hazreti Ömer yeni fethedilen şehirlerde Müslümanların çok uzun süre kalmasını istemedi. Çünkü o, başka kültürlerden bazı kötü alışkanlıkların Müslümanlara bulaşmasından endişe ediyordu. Bu yüzden yeni ve düzenli şehirler kurdurdu.
Mesela Basra, Kufe ve Fustat gibi şehirler o zaman kuruldu. Böylece hem insanlar güvenle yaşadı hem de İslam'ın güzel ahlakı dünyanın dört bir yanına yayılmaya başladı. Hazreti Ömer halife olduğunda sadece yeni şehirler fethetmekle kalmadı. İslam devletini daha düzenli hale getirmek için çok güzel yenilikler de yaptı. Onun devrinde yeni fetihlerle İslam devletinin sınırları genişlemiş, zaferlerden elde edilen ganimetlerle devlet hazinesi dolup taşmıştı. Bunun üzerine Hazreti Ömer şöyle düşündü. Bu başarıda Müslümanların büyük emeği var, herkesin hakkını vermeliyim. Ve bir karar aldı. İslam'a hizmet eden insanlara maaş bağlayacaktı.
alamulaka nokta com.
Böylece herkes hem geçimini sağlayacak hem de dinine daha iyi hizmet edebilecekti. Mahkemelerde adaletin tam olması için kadı denilen hakimler görevlendirdi. Bu kadılar valilerden bağımsız çalışıyordu. Çünkü Hazreti Ömer kimseye torpil geçilmesini istemiyordu. Herkesin hakkı neyse ona göre davranılmalıydı. Sadece yöneticileri değil, bilgili alimleri de şehir şehir gönderdi. Bu alimler gittiği yerlerde Kur'an'ı öğretmeye başladı. Hazreti Ömer, herkes Allah'ın kitabını okusun, anlasın ve onunla yaşasın diyordu. Yeni okullar açıldı, öğretmenler tayin edildi. İnsanlara Kur'an, hadis ve fıkıh öğreten bu alimlere de maaş bağlandı. Böylece insanlar dinlerini doğru bir şekilde öğrenmeye başladı. Camiler de arttı. Hazreti Ömer zamanında dört bin kadar cami yapıldığı söylenir. Her cami insanlar için hem ibadet yeri hem de ilim öğrenme yeri oldu. Hazreti Ömer akıllı, adaletli ve ince düşünceli bir liderdi. Onun yaptığı işler hem o zamandaki Müslümanlar için çok faydalı oldu, hem de sonraki nesiller için güzel bir örnek olarak kaldı. Hazreti Ömer'e Emirül Müminin, yani müminlerin emiri denilen ilk kişiydi. Onun zamanında Ramazan gecelerinde kılınan teravih namazı ilk defa cemaatle birlikte kılınmaya başlandı. Camiler dolup taştı. Yöneticilerle toplantı yapmak, yazılı kararlar almak, ilk defa Müslümanlara ait para bastırmak. Bunların hepsi Hazreti Ömer'in yaptığı yeniliklerdi.
Her işte düzenli olmayı severdi. Her şeyi düşünerek adım atardı. Kölelere karşı ise çok ama çok merhametliydi. Devletin parası çoğalınca şöyle dedi: Artık devletin içindeki bütün Müslüman köleler özgür olsun. Böylece pek çok köle hürriyetine kavuştu. Bir de şöyle bir adeti vardı. Her cumartesi şehrin dış mahallelerine gider, köleleri ziyaret ederdi. Eğer birini gücünün yetmeyeceği kadar zor bir işte çalışırken görürse hemen o işi ondan alırdı. Bu iş sana ağır gelmiş, derdi. İşte Hazreti Ömer böyle adaletli, merhametli bir liderdi. Hazreti Ömer yıllar boyunca Müslümanlara liderlik etti. Adaletiyle, merhametiyle, çalışkanlığıyla herkesin gönlünde taht kurdu.
alamulaka nokta com.
Ama bir gün hiç beklenmedik bir şey oldu. Hazreti Ömer camide namaz kıldırıyordu. O sırada müşrik bir köle gizlice yaklaşıp ona saldırdı. Hazreti Ömer orada yaralandı, sonra da şehit oldu. Onun da en büyük isteği Peygamberimizin yanına defnedilmekti. Ve dileği gerçekleşti. Peygamberimizin hemen yanı başına, ayaklarının dibine defnedildi. Medine'ye gidenler, Peygamberimizin kabriyle birlikte Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in kabirlerini de ziyaret ederler. Ve onların adaletini, sevgisini ve güzel ahlakını örnek alabilmek için dualar ederler.
alamulaka nokta com.